Kıbrıs Rum kesimindeki solcu gruplar Lefkoşa'nın güney bölümündeki Markos Drakos Meydanı'nda pankartlarını açıp eylem yapmaya başladılar. Adadaki Türk, Yunan ve Birleşmiş Milletler askerlerinin çekilmesini isteyen sloganlar attılar. Pankartlarında da bu taleplerini dile getiren sözler yazıyordu. Sonra yürüyüşe geçtiler. Başlangıçta az sayıdaydılar. Ama Lokmacı kapısına doğru Ledra Caddesi'nden yürürken sayıları giderek arttı. Eylemciler yürüyüş sırasında İngiliz ve Amerikan üslerinin kapatılmasını da talep etti. Uluslararası Sol Hareketi Sözcüsü Atina Karyati, Kıbrıslı Türk ve Rumların çözüm için birlikte çalışması gerektiğini söyledi. Karyati'ye göre bunun için adanın militarizmden arındırılması gerekiyordu.
Πρέπει να το δούμε ανάλογα πώς θα πάνε οι διαπραγματεύσεις αυτό.
Çözüm sürecinde iki toplumun öncesinde bir arada işbirliği yapılmazsa o zaman yeni çözüm süreci zaten başarıya ulaşamayacaktır.
Η δικιά μας η σημαντικότερη δουλειά που πρέπει να γίνει είναι οι, οι εργαζόμενοι και η νεολαία Ελληνοκύπρη και Τουρκοκύπρη, αριστερά και τα κινήματα να βρουν μια κοινή συνισταμένη και λύση, γιατί ό,τι και να συμφωνηθεί τώρα, η περισσότερη δουλειά θα πρέπει να γίνει κάτω στη βάση της κοινωνίας, για να μην ξανα...
Geçmişin hatalarını tekrar etmemek için bu mutlaka yapılmalıdır. Milliyetçi refleksleri ve milliyetçilerin etkisini ancak böyle azaltabiliriz.
Grup Lokmacı kapısına geldiğinde karşılarında Kıbrıs Rum polisi ve onların arkasında da üniformalarıyla Birleşmiş Milletler yetkilileri vardı. Eylemcilerin geçişine izin verilmeyince tartışma çıktı. Yeni Kıbrıs Partisi lideri Murat Kanatlı, Kıbrıslı Türk eylemcilerin geçişine izin verilmemesi üzerine tek başına Lefkoşa'nın Türk tarafından güneye geçti. Kıbrıslı Rum eylemcilere yaşadıklarını anlattı.
İki tarafta da birbirimizle buluşmayalım diye polis tarafından durdurulduk. Bu durum Kıbrıslıların seyahat özgürlüğünün engellenmesidir. Ne zaman böyle bir eylem olsa nedensiz bir şekilde önümüz polis tarafından kesiliyor. Bu engellemelere rağmen biz Kıbrıs'ın birleşmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Adanın kuzey ve güneyinden gelip tampon bölgede kalan Lokmacı kapısında buluşmak isteyen eylemciler amaçlarına ulaşamadılar. Murat Utku, Aljazeera, Güney Kıbrıs.